Sıkı tut beni. Elimi sıkı tut. Gel.
Şu anda neyi özledim biliyor musun?
Neyi?
Çakalı.
Galip, şimdi sen bir sakin ol. Benim bir çakım olacak. Onu bulayım. Biraz kazacağım, tamam mı? Ondan sonra her şey tamam olacak. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Düşürdüm mü? Yok. Senin el fenerin mi var?
Evet ama sadece acil durumlar için. Hülya.
Ne?
Sana verdiğim yüzüğü geri alabilir miyim?
Galip şimdi ne yüzüğü lütfen ya?
Sana ödünç olarak verdiğim yüzük vardı ya. Onu avucumda tutmak istiyorum.
Bu Belgin'in nikah yüzüğü değil mi?
Evet. Bir şey olursa o avucumdayken.
Galip, hiçbir şey olmayacak. Ölmeyeceğiz. Ben buradayım, halledeceğim. Hiçbir şey olmayacak. Tamam.
Alo. Aa, kusura bakmayın. Sizinle konuşamayacağım. Şu anda bir mağarada mahsur kaldık.
Meşgul şimdi de.
Ya niye telaş ediyorsun? Kurtulduk işte.
Galip annem biliyor mu kurtulduğumuzu? Mağarada kaldık dedin kadına. Duyduysa delirecek, ben biliyorum.
Yok canım, anlamıştır bizim şaka yaptığımızı.
Bir de bu varmış. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok ihtiyacım vardı.
Çalıyor, çalıyor. Şarjı bitti.
Alın, bunu kullanın.
Ah, çok teşekkürler.
Hiç uğraşamam seninle.
Yine meşgul. Kaza değildi.
Diyorsunuz. Peki siz şu Selman Teker'in ana kirişi göçerttiğini gözlerinizle gördünüz mü?
Hayır. Ama içeri girerken elinde kazma vardı.
Şimdi Sayın Bayan Derviş, o kirişler Nuh Nebi'den kalma. Er geç bel verecekti, size denk geldi.
Peki. İyi biz gidelim o zaman. Benim telefonu şarja takmam gerekiyor.
İyi günler.
İyi günler. Kıdemli Başçavuş Osman Onay. Buyurun efendim.
Bu numaradan beni aradınız.
Evet, aradık. Siz Hülya Hanım'ın annesi olmalısınız.
Evet benim. Hülya nasıl? Bu mağara meselesi nedir?
Küçük bir kaza. Şimdi ayrıldılar. Ama hiç merak etmeyin. Kızınızın da damadınızın da burnu bile kanamadı.
Oh çok şükür. Ödüm koptu. Ne dediniz? Kiminle?
Kızınıza damadınız hanımefendi. Galip Derviş, Hülya Derviş. Evlilik terapi merkezinde kalıyorlar. İsterseniz oradan dolaşabilirsiniz kendilerine. Hiç merak etmeyin ama buradan el ele uzaklaştılar böyle çifte kumrular gibi. <laughs>
Ahmet bak derhal anneme ulaş tamam mı? Olmazsa git eve birini gönder baktır bilmiyorum. Ben arıyorum ulaşamıyorum. Ya meşgul ya cevap vermiyor.
Derhal bacım. Siz iyi misiniz? Nedir şu mağara mevzusu?
Ahmet iyiyiz biz bir şeyimiz yok tamam mı? Gayet iyiyiz.
Terapinin bir parçası mıydı mağara?
Aynen, aynen Ahmet. Böyle çok ünlü bir mağara terapisi bu. Şimdi sen lütfen anneme...
Öbür telefondan eş zamanlı olarak arıyorum. Cevap yok. Olmadı ben kendim gider bakarım. Şu şeyle ilgili yeni bir şey bulabildiniz mi? Selman Teker midir? Ne karın ağrısıdır?
Henüz bulamadık. Yani elimizde somut bir kanıt yok.
Ha, dur bakalım ben burada bir şey buldum gibi. Adamın ortağı var Nadir Çavaş. Ortalarda yok. Abisi kayıp bildirimde bulunmuş. Şimdi gidip bakacağım. Bir şey olursa arayın beni.
Oh, şeref verdiniz Pervin Hanım. Buyurun oturun. Hayrola ne bu hal? Pervin Hanım hemen su getir. Kahve?
İstemez, istemez, istemez.
Sen ne oldu sana böyle? Dur bir sakinleştirici vereyim.
Bana bak, 3 tane aldım da ancak gelebildim. İzzet, bana doğru cevap ver.
Ya sana ne zaman ben yalan söyledim ki? Sor. Bildiğin bir şey varsa mutlaka söylerim.
Benim kızım Hülya'yla, o sizin kıymetliniz Galip Derviş evlenmiş olabilir mi?
Evet. Hani niye böyle bir şey yapsın ki öyle?
Nereye gönderdin onları?
Ben hiçbir yere. Ankara'daydım, az önce geldim. Bir Ahmet'e soralım, o bilir mutlaka.
Ben konuştum kendisiyle.
Ne söyledi Ahmet?
Hık mık kem küm. Kendi özel bir şey için yardım rica etmiş. Birilerini izlemek için kliniğe göndermiş onları.
Ne kliniği?
Evlilik terapi kliniği.
Haliyle.
<gasps> İzzet.
Sana namusum üzerine söz veriyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben bu konuda. Yoksa söylerim sana. Ha. Sen kapıyı kapatır mısın? Bu sefer içeriden kapat, içeriden. Gel.
Dökül. Derviş'le Hülya nerede? Niye oradalar? Kim gönderdi onları? Ahmet'e kim izin verdi? Ahmet niye orada?
Yani evlenmiş başkomiserim.
İzzet.
Ahmet komiserimin annesi.
Sakin ol Pervin. Evlenmiş mi?
Pozitif başkomiserim. <clears throat> Yani Ahmet komiserimin üvey babası Selman Teker, Ahmet komiserimin annesinden 20 yaş kadar genç ve tuzu kuru bir adammış. Kendisinin antikacı...
Tamam uzatma, uzatma. Derviş'le Hülya neredeler?
Selman Teker'in peşindeler başkomiserim. Ahmet komiserim kendisi gidecek oldu. Dedim bunu yapma. Objektif olamazsın. Hem zaten kafan da güzel. Efkarlanmıştı başkomiserim. Böyle yükselmişti. Adrenalin kafası.
Neşe, kızım bak bana. Hülya'yla Galip Derviş evlenmiş olabilirler.
Yani bilemeyiz ki teyzem. Şimdi sana yok desem yalancı çıkmak istemem.
İzzet ben bayılacağım. Ben şimdi düşüp bayılacağım.
Yok canım, olur mu öyle şey? Senin rızan olmadan olur mu? Hülya da yapmaz, Galip abi de yapmaz. Gelir elini öper.
Hoşt! Şu münasebetsizin dediğine bak.
Ya Pervin, sen akıllı, olgun bir kadınsın.
İzzet ben akıllı değilim, olgun da değilim. Hiçbir şey değilim. Ben şimdi o kliniğe gidiyorum.
Ya bir dakika. Peki evlenmişlerse ne yapacaksın?
Aa İzzet!
Ya dur aman ya. Kalk gidiyoruz. Latife kuru fasulye yaptı. Komiser Ahmet'i ben görevlendiriyorum. İkisinin de böyle kulağından tutup getirecek. Durum aydınlığa kavuşacak. Kalk, hadi kalk.
Hayatta olduğunuza şükredelim. Ya bir türlü şu madenin girişini örüp kapatamadılar.
Gençler ayıptır sorması. Allah'ın mağarasında ne işiniz vardı ki sizin?
Aman kafa işte. Takıldım bir gerizekalının peşine.
Hülya'cığım, anladığım kadarıyla Galip'e kızgınsın.
Evet. Hem de nasıl? Psikopat, vicdansız, asalak ya.
Bravo, çok iyi gidiyorsun. Dök içini, dök öfkeni. Burası tam yeri. Devam. Bravo.
Pis sıçan seni. Zampara. Sahtekar. Kusturucu yaratık. Elin kırılsın inşallah. Yerin 7 kat dibine gir. Geber. Oh. Oh be.